Ayrıyetinde on iki saat çalışmak var. Yani sabah sekiz, akşam Kaça geliyor?
sekiz.
sekiz. Akşam sekize geliyor.
Hesaplayamadın onu anlık.
İşte
sabah sekiz, akşam kaça geliyor? üç. Bu ne? Rotbil.
Ne çok sorunumuz varmış be bilmediğim.
Bilekin ama.
Bilekin.
Bilekin, bilekin. Bileğin değil, bilekin.
Arkadaşlar siz gerçekten kafa zaten doğru yazmışsınız ve doğru yazdığınızı sorguluyor musunuz? Özel isimler zaten yumuşamaz. Ya baba ne sözelcisiniz ne sayısalcısınız, delireceğim ya.
Bilekin ama. Bilekin.
Bilekin, bilekin. Bileğin değil, bilekin.
Ya zaten bileğin olmaz, bilekin olur. Özel isim yumuşamaz ki.
Bilekin.
Ünsüz yumuşaması kullanmıyoruz. Boş ver.
Yok, öyle bir şey yok.
Zaten özel isim aşko.
Başka?
İnternet jargonu.
Bizi
Ulan Buse helal olsun, bak Buse biliyor ha. Ulan kızı o kadar gömdük, kız hepsinden akıllı çıktı anasını satayım ya. Buse'm de Buse'm ya. Allah kahretmesin ya. <laughs> Dışarıda ki. <laughs> Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Yok.
Yardım et, yardım et ölüyor. Mışıl mışıl uyuyor, duygu nedir bilmiyor. Bense böyle her gece götümü yiyorum. Allah'ım ne oluyor be?
Tarzım hiç değil. Çocuk çok güzel. Biraz erkek yamuk yumuk olmalı.
Hayalimdeki erkek esmer. Hatta buğday tenli. Saçları böyle hafif sarı gibi olabilir ama siyah saçlı olsun özellikle.
Oğlum direkt direkt bu. Direkt bak sarı gibi ama siyah saçlı. Evet.
Kirli sakallı, takım
Abi ya.
Yani
elbiseyi giyecek, küpesini takacak.
Kirli sakal. Kirli sakal. Küpelisi de var da öbür kulakta.
Ve dişi yamuk olacak.
Yamuk dişte çok varım mesela anlık ya.
Ne? Ben yamuk dişi, ben çok severim yamuk dişi.
Yamuk dişi de sevmeyen de hakikaten var mıdır arkadaşlar? Yani yamuk diş fenteziniz vardır değil mi? Fantezi değil, fentezi.
Onur Alp da hani ne bileyim.
Onur Alp mı?
Bana az biraz da gerçekten vizyonlu ve her loku yapabilmem lazım o kişiyle.
Vizyonlu ve her loku mu?
Gerçekten.
Baba her loku yapabileceğim değil de her boku yiyebileceğim bir tane manita yaptıktan sonra hayatta sırtın yere gelmez.
Dediğim gibi sevgili olmadan kıyafetlerime karışamazsın.
Nasıl olacağız sevgili?
Kuzey Tekinoğlu'nun bir sahnesi var ya, Simay benim karım lan diye.
Kuzey Tekinoğlu mu? Kuzey Tekinoğlu girme işte bak oralara, girme oralara, ne alakası var, böyle bir şey mi arıyorsunuz? İlişkiden bekle... <laughs> Elif, ilişkiden beklentimiz bu mu Elif?
Bizim Sedat'tan beklediğim.
Cidden ilişkiden beklentim bu ha, vay anasını avradını.
O zaman kıyafetime karışamazsın.
Öyle bir şey yok.
Kıyafet konusunda şu an karışamazsın.
Şu bir tane şöyle bir video vardı, aklıma şu geldi ya.
Kızım bu ne kıyafet lan? Bu ne hal?
Baba çomar gibi ne karışıyorsun bana? Yeni gençlik böyle giyiniyor.
Bana kıyafet böyle.
Ya aşkım.
Bir daha böyle giyindiğini görsem kırarım kemiğini.
Resmen beni kıskanıyorsun.
Çok kötü. Çok vallahi billahi bu olayın özeti bir video. İşin kötü tarafı Twitter'da şu anda. Aa, Cemre Su götü Taysu tarafından kıskanılıyor. Çok tatlılar, hemen bir aşkın olayım edit. Çocuklar çok kötü zihniyetleriniz var. Bakın gerçekten iki bin yirmi üç yılına girdik. Millet vallahi billahi uzaya kaka yapmaya başladı. Reziller, siz kimsiniz? Ateş olsa canına kadar yere karsınız. Vallahi delireceğim ya. Yapmayın ya.
Demiyor ki.
Ya çok güzel. Bak bir bak.
Kalk, sevgilim var. Rihanna sana yazıyor. İki
Hayır hayır bak ondan örnek ver.
Ne olur mu lan? Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Sen Tuğçe, sen kafayı mı sevgilim var? Rihanna sana yazıyor. Sen onunla takılmaz mısın? Dalga mı geçiyorsun? Tabii ki takılırsın. Tabii ki takılırsın. Rihanna yazıyor, ne cevap vermeyecek? Sapık mısın sen? Böyle bir rezillik olabilir mi?
Rihanna İstanbul.
Uzaktan, çok uzaktan.
Evet.
Uzağı iyi görüyorum ben. Yere çökmüş.
Evet.
Kafasını arasına almış bacaklarını.
Kafasını bacaklarının arasına nasıl almış lan Erhan abi?
Şöyle.
Düşünüyor. Bu bile bir şey yani.
Erhan abi şu anda o pozisyonu düşündüm de nasıl bir pozisyonda? Ver bakayım müziği. Başımı bacaklarımın arasında da alayım derken benim başım tamamen koptu. Aynı şu anda kısmetse olur. Geri zekalı YouTube yorumları gibiyim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar geri zekalılar gene yorum yapmış mı? Ee, heh, geldi bak, salak geldi, salağa bak, salak salak. <laughs> Salak şöyle ne diyor? Sedat'ın Elif'in arkasında durması, Oğulcan ve Cansel'in mutlu olması benim başımı göklere çıkartıyor. Senin başına sıçayım. Şeytanların Ozan'a göz dikip Tuğçe ile aralarını bozmaya çalışması benim başımı koparıyor. Başına sıçayım. Tuğçe'yi tanımak istediği zaman onun düşmanı çok. İlk Buse'yi tanı demesi benim başımı kopartıyor. Başına sıçayım.
Hiç yorum yapmayalım.
Ama bugün bence...
Benim başım koptu.
Böylesin, böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle.
Yorum yok.
Vermez.
Aşk o lütfen.
Verdi.
Ayşenur.
Görüşürüz.
Ayşenur. Ayşenur. Ayşenur.
Görüşürüz.
Ayşenur. Ayşenur. Ayşenur.
Ayşenur.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Nasıl
Ah, Akdeniz akşamları babaannen ne yapıyor? Hele bir de babaanne posile şey akşamları.
Geçti? Nasıl geçti Sado?
Nasıl geçti Sado?
Bu çıkıyor mu? Ne yapıyorsun Saadettin? Saadettin ne yapıyorsun?
Ha kavga çıkmış.
Yok.
Orayı niye zorladın şimdi Allah kahretsin? O şey, demirbaş lan o.
Oğlum ne kavgası?
Kavga.
Devletin malı anası. Orayı niye zorluyorsun?
Bir iş kurarsak da nasıl bir iş kurabiliriz?
Benim işim okey. Ben buradan çıktığım gibi zaten güzellik salonu yapıştır.
İşte
güzellik salonu yapıştır babacım, vallahi billahi arkadaşlar benim de mesela iki üç tane güzellik salonum var ha. Bir de haberim olmadan güzellik salonum var mesela. Bir ara açmışım yanlışlıkla. Hepinizin, <laughs> herkesin ikişer üçer tane güzellik salonu olabilir ha. E-Devlet'ten bir kontrol ettirin onu. Tssigalko Tamer Nail Art. Nail Art. Çok art niyetli.
Ee, burada ailemle yaşıyorum artık. Ee, bir de güzellik merkezim var.
Güzellik merkezim vardı. Hepimizin var. Tekrar söylüyorum çocuklar, güzellik merkezi hepinizin var. Bak söylüyorum, E-Devlet'ten baktırın bir ara.
Ben de e, kendi işimi kurmayı planlıyorum. Kendi adımlarımı atayım ki, sağlam adımlar atayım ki.
Oğulcan bu arada bir şey söyleyeceğim. Senin en az üç buçuk tane güzellik merkezin vardır. Haberin olsun. E-Devlet'ten bir ara baktır. Aa, seni gördüm, seni kaçırmam. Seni unutacağımı zannettim. Keşke de unutsaymışım. <laughs> Çağrı seni var ya orada yani kısmetse olur. on beş yıl devam etse on altı yıl boyunca seni orada tutmamız gerekiyor. Program bitsin sen gene de o stüdyoda <laughs> çağırın benim. Seni bir şekilde tutmamız <laughs> gerekiyor orada. Çağrı sana şöyle bir şey yapsak sanki daha iyi olmaz mı? Dur bakayım.
Ben havama atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Vay anam anasını satarım. Aman her yeri tozuma katarım.
Vallahi böyle daha güzel oldu. <laughs>
Ne yapayım?
Ama Yaren senin için birçok şey yaptı biliyor musun Erhan?
Yaren senin için birçok şey yaptı da senin paçalar nerede, kurban olacağım sana. yetmiş üç bölüm oldu. Ben de bir kere paça göremedik vallahi billahi.
İyi de olsa seviyor yani.
Yaren seviyor, onlar
İlk defa bir tane gerçekten uzun paça giydin. Onda da amuda kalktın, hayatımızı kaydırdın ya. <laughs> Hayatında bir kere uzun paçalı bir şey giydin. Onda da amuda kalktın, hayatımızı kaydırdın usta ya.
Ben bu e, haberi de yani kuşu uçuran da şöyle oldu.
Kuşu mu?
Annesi babasını kaybetti biliyorsunuzdur.
Ne zaman?
Erhan'a işte sus kes demesinin sebebi onu susturmak ya da kestirmek değildi.
Ya ne alaka ya? Ne alaka? Dur ben şu alakayı bir arayayım ya. Vallahi billahi ya.
Dur ben şu bir alakayı arayayım.
İki üç gün e, yarını şöyle idare edelim. Ha, alınmayın yani.
Ben ilk zaman...
Neye alınmayalım? Ağzımızı sıç sıç. Erhan senin ananı avradını gerçekten dübürcüğüne kadar gondikliyim. Ama alınma. Alınma, bu aralar kötüyüm. Lan kötüysen siktir git, bana mı kötüsün? Siktir git kendine kötüsün anasını satayım.
Çok kasıyoruz ya. Harbi diyorum tamam, bunlar etten püften sebepler.
Etten mi?
Etten püften sebepler.
Etten püften değil de götten püften diye biliyordum ben onu. Etten ne Allah kahretmesin. F fucking F. F. F'ten püften. Etten püften değil yani. Et yok.
Yere git. Et yok.
Bu kurallar öyle eften püften bunlar da oluversin canım, bunları da yapmayı versinler diye konulan kurallar değil.
Bu arada eften püften değil. Biz bölümün başında öğrendik. Etten püften. Et yok.
Yürü git. Et yok. Et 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 et.
Elif.
Efendim.
Benimle sevgili olur musun?
Allah kahretmesin lan, bu böyle mi söylenir? Aklıma direkt şu sahne bir arkadaşlar bilenler bilir. Direkt vallahi bile benimle evlenir misin?
Bugün benimle evlenir misin?
Evet.
<laughs> Çocuklar bu arada şu kısmetse olur bittikten sonra bir kuzey güney dalmamız var ya.
Bugün kimin doğum günü acaba? Bugün acaba kimin doğum günü? Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday you motherfucking grandma. <laughs> Babaannelere selam. Doğum gününe devam.
Bilmiyorum, bazı insanlar değiştirmedi onu biliyorum.
Ama ben bugün seni ikna edersem sonra ne olacak tatlım?
Wow.
<laughs> Tatlım bu.
Arkadaşlar biliyorsunuz bir çiçek pasta sürprizim var. Şeyden bugün doğum günü biliyorsunuz.
Evet,
Çiçekle pastayım. Babaannene hastayım. <laughs> You motherfucking asshole.
Bende siyah beyaz yok. Gri de değilsin. Maşallah gökkuşağı gibi. <laughs>
L B Y Y Y Y G B T Q Q.
Tamam oğlum bak.
Kanka o günlük zaten.
G.
Yok günlük değil.
Aha vallahi billahi bak, Allah seni kahretmesin. Aynı şakayı yapıyoruz Batuhan.
Yani.
Geliyor. L G B T Q artı B. Yani babaanne.
Ben ya ondan sonra Öykü Hanım.
Oğlum ondan sonrayı dokuzdan sonrayı boş verdi. Allah belanı vermesin. Saçının ortasından sinek milek çıkmaya başladı senin ya. Bırak onu dokuzu on biri de senin saçının ortasından vallahi billahi ya. Kelebek falan çıkmaya başladı üstadım. Bu ne yaptın? Ne var bunun içinde? Ne koydun bunun? Kurban olacağım sana. Ne koydun saçının içine de bunu buralarda vallahi billahi ya.
Sonrasında
yaptınız dedim ya.
Baba sinek uçuyor. Neyi yaptık? Sinek uçuyor lan. Altıma işettim lan. Lan yürüyor yürüyor. Bir beş dakika daha kalsa kırmızı odaya çağıracağım sineği. Vallahi billahi. <laughs> Temas var diye sarı kart göstereceğim ya. Nasıl şaka?
Arkasında ben Cansel niye iteyim kızı?
Cansel itmedin canım.
Siz insanlar siz burada olduğu sürece dedim gerilecekler.
Bu değil de sinek Öykü Hanım'a gitti galiba.
Bana...
Bak bak şuralarda uçuyor. Bak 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 şurada bak. Bak.
Sürece
Baba.
Kızın doğum günü rezil oldu.
Ya.
Milletin canı yandı yani. Hiç gerek yoktu bu tartışmaya bu
Milletin canı mı yandı? Kimin canı yandı be?
kavga. Şimdi yani yazık değil mi?
Sana da kurbanım benim dahmırım gel. <laughs> Aramda yani ben bir fark göremiyorum. Birebir aynı. Vallahi birebir aynı. Gir bakayım usta.
Sevdiklerin çağrılır.
Bu ne yapıyor burada? Bu tip ne yapıyor burada?
Tamam ama ben...
Şey mi, haberi yok mu göğe?
Ama Oğulcan saçmalığa bakar mısın ya? Batu beni kırmızı odaya çağırıyor ve gelmiyor.
Üf.
Ya lütfen biri şu sol üst köşeye acil bir şekilde Flash T V logosu koysun. Buradan sarı bıyık abime selamlar. Türkiye'nin en iyi oyuncularından bir tanesi kendisi.
Tamer, merhaba kardeşim, nasılsın? Selamlar. Kendinize iyi bakın.
Sana kurbanım kendinize derken bütün Tssigalko tayfaya selamları var abi. Allah senin yüzüne ne olmuş? O samimiyetsizliği bir de şöyle yavaş hızlı izleyelim bakalım nasıl yapacaksın o rezilliği.
Tamer, merhaba kardeşim, nasılsın?
Olamayacağını söyledim. Çünkü
Evet. Başladı yine zıkkımlanmaya. Yani tırnağa götürmeye başladı bir. Allah seni kahretmesin. Sigarayı iyice sok cebine sok. Sigara sağlığa zararlı. Vallahi billahi ne ciğer kalır ne bir şey. İçmeyin şu sigaraları. Yasak güzelim. Yasak.
Yasak güzelim, yasak.
Aynılar.
Hayır. Ha.
Ne oluyor be, Allah kahretmesin.
Terlik olarak aynılar.
Terledi, Allah kahretmesin. O değil de usta. Bir şey söyleyeceğim. Eskiden Alf diye bir tane e, bir dizi vardı. Senin şu anda boynun aynı onun burnuna benzedi lan usta. <laughs> Ayşenur'un boynu, Alf'in burnu. Yemin ederim birebir aynı lan. Oha.
Sen istediğin...
Şey değil mi ya? Yarma gül değil mi lan bu? Bilir misiniz arkadaşlar? Aynı saç. Al işte. Aynı tokalar. <laughs> Yarma Gül'ün de böyle kelebekli tokaları vardı ya üstten bağlamalı. Ha? Adamı ne hale soktun? Kendini ne hale soktun? Aytol.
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 Çevirdi. Hayır, hayır. Biliyorum.
Oğlum yüz kişiye sor çevirdi.
Yo, hatta tatlı turuncum diye kayıtlı.
Tatlı turuncum mu? Sen şey... Sen Şeyda'yı telefon rehberinde tatlı turuncum diye mi kaybettin? Ka- kaybettin. Bence kaydetme değil o. Kaybetme bence. Tatlı turuncu.
Tatlı turuncum diye kayıtlı hatta. Ama tatmin
Şimdi tekrar da söylüyorsun.
Alacak tatlı al seni tatlı turuncum diye kaydet.
Aynen.
Vallahi billahi. Kıvanç tatlı turuncu. <laughs> Nasıl şaka? Araya şaka.
Numaranı kaydetmedim, seni umursamadım desene bana.
Tatlı turuncum diye kayıt.
Ben
Buradan çıktıktan sonra soyunma odasına gidiyorum ve o...
O lanet olası babaannenin kıçını tekmeliyorum dostum.
Ay numarasını kaydetmemiş.
Hayır. Tatlı turuncum diye kayıtlı şu an.
Yalan.
Aytol.
Yapışmıyor bu. Yapıştığı kadar. Erhan gel buraya.
Allah'ım ya şu görüntü bile beni gerçekten o kadar huzurlara gark eyledi ki. Bir ferahlık, bir aç bakayım, dur bakayım, bir rahatlayalım çocuklar, biz çok dolduk çünkü ya.
Allah kahretmesin ya. Vallahi bir ağzında bant varken bile adamın anasına sövdü ya. Ne onun vallahi billahi ya. Bir daha dinle. Onun amına. Ya böyle bir rezalet olabilir mi? Erhan abi Allah'ını seversen yol yakınken dön artık ya. Ya yeni bir görüntü geldi.
Ben cringe içerikleri ürettiğimi düşünmüyorum.
Kızlar evine mi gitsek toplu bir şekilde?
Yani biz toplu
Ananı avradını.
şekilde kızlar evine gitmek istiyoruz. Biz çok sıkıldık.
Kız usta şey mi?
Ada.
Ha? Şey mi şu ekip? Kızların Instagram D M kutusu mu? <laughs> Kızların Instagram D M istekleri kutusu mu? Abi, özellikle şurada çok varım mesela ya. Özellikle şu görüntüde anlık çok var. Şurada. <laughs> Burası mesela. Burası mesela başka bir sistem.
Herkes eğleniyor bence.
Ama sen yapıyordun onu.
Neyi abla?
Kanka ama bilek
Abla çıkart artık şu kulağında ne varsa Allah kahretmesin vallahi billahi ya.
De, e,
Buradan bok borusuna kadar soktun, ne çıkabilir oradan en fazla?
E, soğuk duran bir çocuk.
Evet.
Ama orada tıpa gibi ses çıkacak ya böyle çıkar. En son ne çıkmış olabilir oradan mesela anlık? Vallahi billahi ya. Hala bak bak hala.
Baktığında hepimizi güldürüyor.
Heh çıktı, Allah'a şükürler olsun. Ne çıktı abla? <laughs> Ne çıktı Allah'ın izniyle oradan? Vallahi billahi var ya, yani buradan çıkanı Merkez Bankası'na sok. Vallahi bir dolar bir lira. Vallahi bile çok değerli bir maden çıktı bence. Emtia.
Yani.
Üslubundan
Bir oyna bakayım onunla, iyice oyna bakalım.
Medeni.
Goy goy yapabiliyorduk.
O nasıl bir şeyse artık parmağına falan doluyor.
Günaydın.
Günaydın.
Şöyle e...
O ne lan? Oğlum sen hakikaten bambaşka bir seviyesin ya. Sana vallahi seni hakikaten birinin artık durdurması gerekiyor ya. Muşta bardak. Nerede bardak? Muşta bardak.
Sen de sok istersen.
Bazen Muş'ta, bazen Mardin'de. Araya şaka, devam, sıkıntı yok. Bunlar var, bunlar yok değil.
Günaydın.
Sen de sok istersen bardağını.
Sen de sok istersen mi? Sokacak yer mi kaldı Allah'ını seversen? O nedir? Kurban olacağım sana. Kurban olacağım sana, tamam.
Abi ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Abi ne oluyor şütten?
<laughs> Sabah yataktan bir kalkıyorsun, alttan böyle iki tane böyle bir şey bakıyor. Ondan sonra sağ taraftaki size böyle yapıyor. Abi ne oluyor?
Abi ne oluyor? Abi ne oluyor şütten?
Ya vallahi billahi sen de olmasan hakikaten ne yapacağız biz üstadım ya.
O zaman
Çok varım, fazlasıyla varım. Sen inanılmaz ikonik bir karaktersin ya.
Abi ne oluyor şütten?
Abi.
Bir de zorluyorsun onu ha. Abi ne olur götten şey şütten.
Kendisi aradığında da cevap vermiyor. Sabah seni aradım.
Nerede ya?
Sabah beni mi aradın?
Seni mi aradı?
Ben kulise girdiğimde uçak modunu alıyorum ama.
Ne uçak modu lan? Manita acaba ne yapıyordur, ne ediyordur diye ararken, yanıp yıkılırken o sırada bilek.
Dağları deldim tek başıma, çölleri açtım. Bir tek ben herkesi yendim. Tek başıma abi sen de yıkılma.
Etme beni Black, ne yapıyorsun? Kız seni arıyor vallahi billahi gümbür gümbür, sen o sırada Çağrı'yla TikTok çekiyorsun ya.
Serhat, Serhat da Erhan söylüyor.
Hayır,
Hayır, buradan başlıyor.
Bir e, dizide terörist rolünde falan oynamış olabilir misin?
Ya babacım vallahi var ya helal para yalnız ya. Şaka bir yana da dalga geçiyoruz da. Sedat'ım. Çocuk orada vallahi billahi üç saat tir tir terörist oynamış. üç yüz lira beş yüz lira cebine koymuş arasını satayım. Dalga geçiyoruz eyvallah da. Terörist Sedat'ım benim ya.
Üniversite, üniversite Anlatıyorum bak.
Cihan.
Dur dur anlatıyor dur. Ozan sen hiç gülme. Ozan sen niye gülüyorsun anasını satayım? Sen de Maraşlı'da oynamışsın tetikçi. Ben de iki bin dört yılında Özlem Tekin, Hale Soygazi, ben çocuk star. Çocuk oyuncu olarak ben de oynadım. Dizi YouTube'da yok.
Üniversite bire ilk gittiğim zaman böyle işte e, orada şeyler oluyordu.
Evet.
Sosyal kulüpler falan oluyordu. Arkadaşlarla tanışmak. Biz de heyecanlandık yani. Duyunca da heves ediyorsun ya.
Sana kurban olacağım gerçekten vallahi. Sedat'ın hevesinin karşılığı.
Seni orada nasıl buldun ama figüranken bile?
Eskerler nerede eskerler?
Hayır şey oldu. Asker
<laughs> Batu, Batuhan'ın eskerler nerede eskerler muhabbetine çok patladım ya.
Eskerler nerede eskerler?
Hayır şey oldu. Asker dediler, asker mi olmak istersin? Terörist mi? Sakalları ben kesmem dedim abi.
Ulan insan sakalı kesmemek için devlete karşı gelir mi ya?
yetmiş lira da falan para almıştım.
yetmiş lira mı üç yüz lira dedim Sedat'ım daha demin, kurban olacağım sana ya. Keşke sakalı kesseydin iki yüz yetmiş lira verirlerdi lan belki.
Öyle bir
Eee bilek.
Askerlere daha fazla para vermişler. Teröriste para yok. Çok bile.
Ay esmer ya.
Yoksa beni o yüzden mi
Şu an diyor ki kısmetse olur. Ben ne
Rihanna esmer değil ki oğlum. Kumral.
Esmer sevdası var ha haberin olsun.
Esmer oğlum ya, Allah esmer ırkçılığı yapmayın şu anda. Rihanna esmer değil ki. Rihanna kumral.
Hayatınızda bir erkek varken, otururken bir mevzu açıldı sahada da.
Ya. Rihanna mı ben mi?
Mesela Beckham mesaj attı Tuğçe gibi. Şöyle düşün.
Ya, Tuğçe'ye Beckham mesaj attı. Evet güzel bir evet.
Fanı. Fan.
Fanımsınız sanırım.
Öyle.
Fanım. Götünüzden tanırım.
Size karşılık verse ne yaparsınız?
Baba ama David Beckham değil de hani Tuğçe'ye de yürüse yürüse en fazla Alişan yürür mesela. <laughs> Yani hani kriterleri de beklentileri de bu kadar yüksekte tutup da gerçekten ütopik tartışmalar içerisine girmeyin ya.
Evliyiz.
Beckham da Tuğçe'ye yürümez mesela anlık ya.
Yaren de dedi ki Ben de dedi hayran olduğum bir adam var, bayılıyorum dedi.
Evet. Kimmiş kim?
Her şeyi ciddiye alma. Tabii ki de öyle bir şey olmaz dedi bana bunu. Yani
Erhan Kafur ne diyorsun Allah'ını seversen, sen dalga mı geçiyorsun ya?
Benden bunu aldım.
Erhan Kafur ben sana bir şey söyleyeyim. Yaren bugün var ya Beckham'la birlikte Beckham'ın ağzına sıçar.
Senin hayran olduğun bir kadın var mı?
Kimin?
Var.
Kim?
Serenay Sarıkaya.
Evet.
Aa.
Tamam.
Mine Tugay.
Mesela sen Tuğçe'yle ilişkin varsa.
Mine Tugay mi? <laughs> Vay Ozan'ım vay. Serenay Sarıkaya ile zaten Mine Tugay'ı yani birleştirsen ortaya Tuğçe çıkar.
Yedekleri say.
Yedek mi? Bir de yedek hayran olduğu insanlar mı var bir de? Herkesin Serenay Sarıkaya, Mine Tugay hayranı olduğu yerlerde benim hayranı olduğum isim. Bu Serenay büyüktür Serenay Sarıkaya. Bencesi.
Hem Batuhan'ım hem de Serenay'ım.
Evlilik yolundasınız ama gidiyorsunuz, tamam mı sevgilisiniz?
Asla Serenay'a şey yapmam.
Mine olsa?
Aa! <laughs> Asla Serenay'a şey yapmam cümlesi çok iyi ya. Serenay'a şey yapmamak.
O delikanlılığa sığmaz abi.
Delikanlılığa sığmaz ha. Bence Serenay ablaya yaptığım delikanlılığa sığmaz. <laughs> Yani evlilik yolundayken Serenay abla sana yürüyor ve evlilik yolunu bozup Serenay'a gitmezsen Serenay'a yaptığım bence delikanlılığa sığmaz, insanlığa sığmaz. Bak seni insan hakları mahkemesine şikayet etsek <laughs> vallahi tutuklanırsın sen. Ne insan hakları? Cimer'e şikayet etsen tutuklanırsın ya.
Oğulcan?
Ee, ben şey ya, Eyşan var ya.
Eyşan mı?
Ona bayılıyorum ama tabii ki e, olmaz yani.
Ona bayılıyorsun ama olmaz mı? <laughs> Sana kurban olacağım ben. Sade poğaça benim olmaz diyorsun bir de ha? Yani öyle bir ihtimal var ve olmaz diyorsun sen bunu.
Yapacaksam sevgilimin haberi olur yani.
Düşünsene mesela kız arkadaşın şey diyor. Aşko bugün Kıvanç'la yemeğe çıkıyorum. Hangi Kıvanç? Tatlı To.
Mavi tikli biri ya.
Mavi tikli mi?
Aldatılmış say olmuyor herhalde.
Niye kardeşim?
Oğlum böyle bir sistem var mı Allah'ını seversen? Mavi tikli diye aldatılmış sayılmıyor. Aşkım mavi tikliydi sen sandım. <laughs> Böyle bir rezalet olabilir mi ya?
üç yüz altmış beşteki adam var ya, çok maskülen ya o da.
Yok.
Yok.
Alakası yok be.
İzlemedim üç yüz altmış beş.
Biliyorum. Lan.
Ne? Oğlum senin Berat'ı benzettiğin tip bu mu lan usta? Dur dur Allah kahretmesin. Berat'ı bulan mı? <laughs> Usta aynen bayağı benziyorlar cinsiyet olarak.
Yani
Oğulcan pavyon mu diyeyim şey mi böyle gece böyle sazını eline almış eve.
Aynen. Aynen
Şu. Şu. Şundan bahsediyorsun sen. Şu. <laughs> Ensesini kemirdiğim bu. Bu. Bak hele bak nasıl oynuyor amına kodum. Genelde böyle sürekli bu tarz pavyonlarda sürekli ana avrat herkes birbirini kayıyor ya. Bak hele bak orospunun çocuğuna bak nasıl oynuyor bak orospu çocuğu. Bunlar böyle ana avrat birbirlerini sövüyorlar ya buralarda böyle pavyonlarda. Tam olarak o.
Hep beraber şöyle muhabbete ortak olsak alkışlarla.
Hep beraber muhabbete ortak olsak amına koduklarım. <laughs> Küfür ediyorum kusura bakmayın ama öyle. Bak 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 geliyor bak şimdi.
Oğlum ne olacak amına koyayım?
Bak.
Yapalım oğlum, ne olacak amına kodum oğlum. Enayiye bak la nasıl oynuyor la bebe amına kodumun bebesi la. Harbiden olan işte bak, harbiden usta bizim kime <laughs> Hakan işleyen. Bak baba. <laughs> Çok iyi benzetme lan. Ananı avradını vallahi birebir aynısı değil mi? Bak hızlı geçiş yapıyorum bak tak.
Shrek'teki şeye de benziyorsun.
Oğlum beni de sincaba benzetiyorlar, kimse benzetmedi.
Şöyle bir
Shrek'teki eşeğe benziyorsun direkt direkt, direkt insana yüzünü söyleyemezsin. Ozan bunu. <laughs> Ponçik'in nasıl hoşuna gitti Ponçik'in? Oğlum ne yap? Allah kahretmesin. Bilek şu anda intikamını alıyor galiba. <laughs> Sen beni nasıl eşeğe benzetirsin? Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala.
Fiziki özellik ve hani göz şekli olarak dedim.
Yaren değil mi? Yaren direkt yarma gül. Kimse de başka <laughs> hiçbir şeye benzetmesin. <laughs> Birebir özellikle bugünkü tipinden sonra.
Scarlett Johansson'ın hani gözleri de renkli.
Kim?
Onun için
Erhan, yemekte
Scarlett Johansson mı? <laughs> Nasıl ya? Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz? Bizim aklımızda mı oynuyor? Kısmetse olur Yaren.
Hani zaten kaldırmıştım. Ekstra daha çok yukarıya çıkmış.
E kalkınca sen de Scarlett'e benzettin he? Usta kalkınca herkes Scarlett'e benziyor. <laughs> Kalktıktan sonra herkes bence de Scarlett.
Kime benzetiyorum yani? O kül kedisi var ya, ayakkabı şey. Onun, Onun ablaları var böyle.
Ayakkabı mı? <laughs> Oradaki kötülerden bir tanesi hakikaten. Ağzını burnunu kıracağım seni pislik.
Ağzını burnunu dağıtacağım seni pislik.
Ya baba. <laughs> Bak bak Ayşenur, Yaren, Şeydanur. Aa bu da Elif.
Ben kime benzetiyorum biliyor musun Sedat'ı? Tommy Shelby gibi bir havası var Sedat'ın.
Tommy Shelby, Sedat. Fucking everything!
Fucking everything!
Erhan'da bir de şu var ama P T tipi var ya.
P T mi? Erhan direkt neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oduncu gömleği. <laughs> Erhan, Erhan direkt olarak şu yani kırmızı oduncu gömleği. Direkt yani insan olarak değil de.
Adam pasta derdinde. Biz Dünya Emekçi Kadınlar Günü diyoruz. Adam pasta derdinde.
Ya yerim kadınlar gününü ya. Pasta büyüktür kadınlar günü.
Biz Dünya
Bunu kadınlar bile kabul eder şu anda. Baba bize her gün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ne oluyor bir gün Dünya Emekçi Kadınlar Günü? Sanki dersin ki arasında kadınlara çok hakkını veriyorsunuz da bir gün kutlayınca şey oluyor.
Adam pasta derdinde.
Kadınları sömür sömür sömür, iş yerinde taciz et. Mobbing uygula. Allah kahretmesin vallahi billahi sağda solda her türlü salça ol. Gece dışarı çıkmasına, doğru düzgün sokaklarda yürümesine izin verme. Her türlü gerçekten psikopatlığı yap. sekiz Mart Dünya Bayanlar Günü kutlu olsun. Hemen geçti. Oldu.
Derdinde.
Ulan gene çok kitap ortasından vallahi vurdum. Vurdum geçtim gene be usta.
Sömürü, baskı ve mücadele eden tüm emekçi kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun efendim.
Öykü Hanım. <laughs> Ya şimdi kısmetse olur evinde mi yaptın bu konuşmayı gerçekten? Yani hiç gerçekten. Sence uydu mu peki bu platforma bu konuşma? Ha?
Babacım millet burada, burada kadın kadına düşmanlık ediyor. Allah kahretmesin. Yok onu giyme, bunu sıçma, şunu çıkarma, bunu konuşma tarzında gerçekten sapkın sapkın kadınlar burada kadınlara mobbing yapıyor. Ve sen bu ortamda bu konuşmayı yapabildin mi gerçekten? İnsanlar üstelik insanlar birbirlerine bu konuşmayı yaparken sen herhangi bir tepki de göstermiyorsun mesela. Deli olacağım.
Ya da bir sevgilim olsa şimdi. Gerçeği konuşalım. Travis Scott bana git diyecek ki gel Tuğçe yemeğe gidelim.
Wow.
Kim abla? Travis. Ozan'ın olduğu yerde buna mı bakıyorsun? Ya abla senin gerçekten yazıklar olsun. Bu ne lan bu? Oğlum ben sana bundan milyon tane bulurum Esenyurt'ta. Ne Travis Scott'ı, ne Travis Scott'ı. Travesti Serenay. <laughs> Kelime şakası araya.
Travis Scott sana yazdı.
Mesaj attı.
Sana yazdı.
Ha, Travis Suat yazdı mesela.
Gider. Yazan kim?
Travis Scott.
Travis Suat.
Giderim ya, bir yemek yemeyeyim mi? Kurban olayım ya.
Lan ne zıkkımın kökünü ya bu, Allah kahretmesin. Çiğ köfte yer mi lan bu? Hadi yedikten sonra gümbür gümbür sıçar bu, Allah kahretmesin. Koma gene suratla manyak.
Düğüne
Travis'le mi?
Aynen.
Travis bana da arkadaşlar be. Ha? Serra.
O zaman Adrian'ıma diyecek ki gel akşam yemek yiyelim oturalım.
Allah belamı versin.
Vallahi gitmem. Yani baba ortamda gerçekten yani Adriana Lima mı bu mu? Ulan Adriana Lima ile ne konuşacaksan anasını satayım. Bir bununla edilecek muhabbete bak. Gümbür sabahlara kadar vallahi bile eğlenirsin. Sabahlara kadar vallahi herhalde kızımın saçlarına.
Herhalde kızımın saçlarına bakın ayol.